Benim yarim gelişinden bellidir.
Ne yapayım?
Gene bir koşturma.
<laughs> Aynen ya, neyse sevindim.
Marcos Antonius'la Kleopatra'nın yasak aşkı burada başladı.
Aşk yuvasına geldik. Ama Roma İmparatoru
Başlayı vardı. Canım bir sus, bir şey anlatıyoruz. Teşekkür ederim.
sus. <laughs>
Teşekkür
I'm hopeless in the crossfire. There's nowhere to go. I'm holding my desires, my heart overflows. The only direction that I'll ever need is a deeper connection that's leading me. And I'm lost in your love when you hold me. Just hold me, 'cause I don't wanna run from your heartbeat, your heartbeat. No, 'cause I'm lost in your love. I can't break the fall, you're taking it all. I'm lost in your love. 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 Lost in your love. I'm lost in your love. I don't wanna wait, wait to hold, to hold you. Following away of your call. I don't wanna wait, wait to hold, to hold you. To hold you.
Evet, şimdi
Kleopatra Adası'ndayız.
aynen üç gündür Kleopatra Adası'na gelmeye çalışıyoruz. Yanlış yönlendirmeler, navigasyonun bizi yanlış yollara sokması diyeyim. Ee, gelemedik. Ama bugün Kleopatra Adası, e, Kleopatra Plajı diye geçiyor ya da Sedir Adası diye de geçiyor. Oradayız. Ee, şimdi buraya nasıl gelinir? Önce ondan başlayalım.
Öncelikle navigasyonu kesinlikle sonuna kadar dinlemeyin. Çünkü Kleopatra plajı diye sizi
Bildiğiniz İnce Kum plajına götürüyor. İnce Kum plajında da biz gittiğimizde ilk gün gittiğimde saat iki falan da pazar günü o kadar kalabalıkmış ki hani biz zaten yoldan direkt döndürdüler.
içeri almadılar.
Dediler içeri almadı. Hani biz de hiç Kleopatra plajı mı diye soramadık.
Başka yere park edip yürüyerek gelsek.
Buyurun.
Buraya park etsek?
Yok abi. İçeride insan çok. Araba yönünden sıkıntı yok. Başka zaman abi. Hafta içi gelirseniz.
Yokuz işte. Tek bugün buradayız.
Gideceğiz ama.
Tamam, sen çevir oradan ben.
İkinci gün <laughs> saat beş falan sanki beş buçuk gibi İnce Kum'daydık yine.
Evet.
Dediler ki burası Kleopatra plajı değil. Nasıl yani dedik. Biz iki gündür buraya gelmeye çalışıyoruz. Hayır dediler, biz sizi e, traktörle Kleopatra plajına giden teknelerin olduğu bölüme götürüyoruz dediler. Hani ona hiç gerek yok ama boş boşuna para vereceksiniz. Çünkü normalde Kleopatra plajına giden işte teknelerin olduğu bölüm daha bu İnce Kum'a gitmeden bayağı bir yol önce yani.
Tam yolunuzun üzerinde kalıyor.
Aynen, daha yol üzerinde kalıyor.
Hatta kocaman tabela asmışlar. Haritalara güvenmeyin. Kleopatra Adası'na giden yer burası diye.
Esas yer burası. Navigasyona kesinlikle inanmayın demişler ama biz tabii navigasyona inandığımız için maalesef iki üç gündür uğraşıyormuşuz.
Yani. Aynen.
Zaten göreceksiniz sağ tarafta hemen böyle bir sürü e, büyüklü küçüklü işte gemi gibi e, yelkenli gibi tekneler falan var zaten bu ana yoldan çıkıp bu yola girdiğinizde zaten orası da bir de yazıyor zaten.
Tekneler var.
Mutlaka oraya inanıp orada şey yapın. Biz zaten size konum e, Google Maps şeyinden yazacağız zaten yani. O aynen yan, yanlış yani o.
Web sitesine koyacağız onu.
O yani bizi üç gündür uğraştırdı. Evet, bugün e, artık sabah erkenden kalktık. Saat yedide. Kahvaltımızı hemen yaptık, hazırlandık, çıktık. İşte Datça'dan geldik. Yine orada kaldık dediğimiz gibi bir buçuk saat falan yol sürüyor.
on bir buçukta gemideydik.
Aynen on bir buçukta tekneye binmiştik artık.
Teknelere e, kırk T L ödüyorsunuz kişi başı gidiş dönüş. yedi kişi olunca kalkıyormuş. Eskiden iki yüz kişi olunca falan kalkıyormuş. E, bu korona sürecinde büyük ihtimal bunun şeyini değiştirmişler zaten.
Adada üç saat kalmanıza izin veriyorlar. üç saat sonra tekneyle geri gitmeniz lazım.
Tekrar geri, biz de üçte geri döneceğiz. E, ve e, adaya da giriş ören yeri olarak, müze ve ören yeri olarak da geçtiği için burası bayağı böyle antik yapılar da var. E, elli T L bir giriş ücreti var.
Kişi başı elli T L.
Ama müze kartınız varsa e, ücretsiz ve hiç sıra beklemiyorsunuz müze kartınız varsa. İnsanların hepsi sıraya girdi. Biz hemen turnikelerden geçtik.
Şimdi aldığımız müze kartlarımızla
Evet bak müze kartı ücretsizmiş. Okutup geçeceğiz.
aynen.
Nereden geçiyoruz? Şurada.
Şuradaki yerden galiba.
Ha, bizim göstermemize gerek yok. Direkt turnikeden geçeceğiz.
Tabii tabii biz direkt turnikeden geçeceğiz. Hiç sıra falan beklemiyorsun.
Aa çok iyi. Aynen. Sen geçerken ben gel. Ha burada.
Kolay gelsin.
Ay, teşekkürler. Hem de sıra beklemeden geçtik.
Aynen, hiç sıra beklemeden.
Şuradaki sıraya bakın. Bayağı sıra vardı.
Biz en arkadaydık bir de.
Sıra beklemeden aynen.
En arkadaydık, en öne çıktık hemen.
<laughs> Müze kartı alırsanız dediğimiz gibi hem sıra beklemiyorsunuz hem elli T L buranın girişi.
Yani
Onu vermiyorsunuz. Yani müze kartı altmış T L'yi bir yıllık kullanıyorsunuz zaten. Hani biz zaten üç günde fazlasıyla <laughs> çıkarttık değil mi?
biz üç günde yüz lira yaptık galiba.
Aynen.
Müze kartı çok iyi bir şey ya.
Aynen. Konuş aşkım, nasıl müze kartı?
Birincisi sıra beklemiyorsun. İkincisi bir kere alıyorsun, bir yıl boyunca hiç ödemiyorsun. Hani her yere beleş gidiyormuşsun gibi oluyor ya, o işte çok güzel.
Aynen.
Ondan sonra bir de istediğin yerlere gidebiliyorsun.
Aynen.
Mesela şimdi biz kaleye gittik. Ee, bir tane antik kente gittik. Buraya geldik.
Şurada kilise varmış. Bakalım mı, istiyor musun?
Bir de hadi gidelim.
Önce şöyle antik yerlerini gezelim. Sonra denizine girelim.
Aynen. Bakalım taşına toprağına nasılmış.
Aynen.
Marcos Antonius burayı aşk evi yapmış. <laughs> Aşk yuvası.
<laughs> Kleopatra ile
Kleopatra ile Marcos Antonius'un aşk yuvası.
Marcus Antonius. Roma, Roma komutanı.
Roma, ünlü Roma komutanı.
Aynen. Kleopatra'yı da bilmeyen yoktur herhalde. Mısır kraliçesi. Ondan sonra denizini gördük. Biraz ilerledikten sonra o kadar güzel ki. Berrak. Ondan sonra rengi turkuaz zaten. Çok güzel ya.
Çok fazla balık var.
Ay çok balık var. Sürü halinde. Neyse onlarla video çektik.
Aynen.
Ee, Yasin beni çekememiş olsa bile ben onu çektim.
Neyse, ben en azından becerikliyim bu konularda.
Aynen, çekişiyorum.
Beni çekmeyip balıkları çeken kocamı tekrar burada tebrik ediyorum. Yanımda sola döndürüp kamerayı.
Evet. Ben balıklara doğru devam etmişim.
Neyse. Aynen.
<laughs>
Ondan sonra
Peki buraya neden Kleopatra plajı diyorlar?
Kleopatra sevgilisi Roma komutanı Marcus Antonius'u Tarsus'a ziyarete giderken Mısır'dan kalkıp tabii gemilerle giderken e, yolda burayı görüyor. Bu adayı çok beğeniyor gerçekten. Sonra durup burada hatta e, yüzüyor. Hatta sonra Marcus Antonius'la burası onların e, aşk adaları olmuş diyebiliriz.
Denize giriyor. Diyor ki Marcus Antonius'a, manitasına
Buranın tek eksiği diyor e, kumu yok diyor. O da gidiyor ne yapıyor? İşte el alemin sevgilisi var. Diyor ki <laughs> ben sana Afrika'dan buraya kum getirteyim diyor.
<laughs>
Afrika'dan buraya kum götür, getirtiyor.
gemilerle kum taşıttırıyor.
Aynen.
Ve şu anda e, buradaki adadaki kumu almak, taşımak kesinlikle yasak.
Almak yasak. Cezai şey var yani, cezası var. Ve e, yüzdükten sonra kumlara batıyorsunuz bile yürürken, onu fark edeceksiniz. Çok güzel kumlar. Rivayete göre böyle. Ama esasında jeolojik yapılardan dolayı bu kumun oluştuğu söyleniyor. Bu kum da her geçen gün azalıyormuş tabii. E, o yüzden mesela denize girdiniz, çıkıyorsunuz, orada bir duş var. Duş almadan sizi bırakmıyorlar. Üzerinizdeki hani kum temizlensin, yere dökülsün. Sonra da hani sahile dökülsün o kum oradan diye.
Zaten plaja, yani kumun üzerine herhangi bir havlu ya da terlik falan koymanıza da izin vermiyorlar.
Aynen.
Daha gerisinde bırakmak durumundasınız.
Aynen. Ama çok güzel.
Şimdi
Gerçekten. Yukarısına doğru da çıkın. Antik işte tiyatrosu falan var. Böyle öğren yerleri var. Ee, biz çok beğendik.
buradan nereye gideceğiz?
Buradan Dalyan'a gideceğiz.
O zaman, o zaman bize abone olmayı,
Öyleyse ee, Instagram'dan bir çift bileti takip etmeyi
yorum yapmayı, hoşça kalın.
ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.